Benim adım Kaan.
Kaan mı?
Kaan öğretmenim, Kaan.
Tamam canım.
Benim adım Kaan. Yaşım 9. Türkiye'liyim. Top oynarım. Oyun oynamayı severim. En sevdiğim renk mavi.
Bu kadar mı? Tamam. Kaan'ı göster bakalım bize.
Tamam öğretmenim, tamam. Şöyle.
Biraz daha yaklaştır Ekrem.
Görünüyor mu öğretmenim?
Biraz daha yaklaş. Tamam. Teşekkür ederiz Kaan. Tamam.
Adı Ali Genç, yaşı 10, yaşadığı ülke Türkiye. Bir gününü nasıl geçiriyor? Bisiklet sürerek ve ders çalışarak. Neler yapmaktan hoşlanır? Ne yapmaktan hoşlanır? Futbol oynamaktan. Ne renk? En sevdiği renk yeşil. Evet öğretmenim.
Bu kadar mı? Tamam. Bize göster bakalım şu çocuğu da.
Benim belki çocuk değil ki şey kocaman. O zaman belki 10.
10 yaşındaymış işte.
Ama 10 yaşında ama öğretmenim kocaman insan yaptım bak.
Olsun. Uzun boylu bir çocuk demek ki bu. Tamam.
Görünüyor mu?
Görünüyor.
Adım Nazlı. 8 yaşındayım. Tabaklar Mahallesi'nde yaşıyorum. En sevdiğim renk kırmızı. Kitap okumayı çok seviyorum. Bir günümü oyun oynayarak, ödevlerimi yaparak, kitap okuyarak geçiriyorum.
Bitti mi?
Hayır.
Devam.
Öğretmenim başka ne yapacaktık?
Yapmışsın her şeyi aslında. Göster bakalım bize Nazlı'yı. Bir tanışalım Nazlı'yla. Biraz yukarı kaldır Zehra. Biraz yukarı kaldır. Birazcık daha sağa doğru götür. Sağa doğru. Sağ. Sağ. Götür. Götür. Yaklaştır. <laughs> Yaklaştır Zehra. Yukarı kaldır Zehra. <laughs> Evet, merhaba Nazlı.
Hani Nazlı?
Görüyor musun Nazlı'yı?